Sislerin arasından beliren silüet, eski tarz bir tren kondüktörüne aitti. Üzerinde yıpranmış üniforması ve başında şapkasıyla, yıllar öncesinden kopup gelmiş gibiydi. Genç adam, bu görüntü karşısında donup kalırken, kondüktör ona doğru ağır adımlarla yaklaştı. "Biletiniz lütfen," dedi, sesi bir yankı gibi boş salonda dolandı. Genç adam ne yapacağını bilemeden cebini yokladı ama elinde sadece fener vardı. Kondüktör, hayal kırıklığıyla başını sallarken, diğer peronlardan hışırtılar yükselmeye başladı. Sanki görünmez bir kalabalık, garda yeniden can bulmuştu. Her yerden geçmişe ait fısıltılar duyuluyordu. Genç adam, zamanın ve mekanın ötesine geçen bu anın içinde kaybolmuştu. Gözlerini kapatıp yeniden açtığında, Haydarpaşa'nın tüm ihtişamıyla sessizliğe gömülmüş olduğunu gördü. Ancak içindeki ürperti, yaşadıklarının gerçekliğini inkar edilemez kılıyordu. Bekçi, yaşadıklarının gerçek mi yoksa bir hayal ürünü mü olduğunu anlamakta zorlanıyordu. Ayaklarının altındaki zemin titrerken, içindeki korku yerini tarifsiz bir meraka bıraktı. Kadının sözleri aklında yankılanırken, zamanın ve mekanın ötesine geçen bu deneyimin anlamını çözmeye çalıştı. Terk edilmiş peronun sessizliği, yaşananların ağırlığını daha da artırıyordu. Bekçi, zihninde kadının hayaletiyle ilgili sayısız teori kurarken, gecenin karanlığına karışan lokomotifin ardında bıraktığı soğuk hava dalgasını hissetmeye devam etti. Belki de bu, zamanın ve unutulmuş hikayelerin bir araya geldiği bir anıydı, belki de geçmişin gölgelerinde kaybolmuş bir yolcunun son vedasıydı. Her ne olursa olsun, bu olağanüstü karşılaşma, bekçinin ruhunda silinmez bir iz bırakmıştı. Bekçi, cebindeki gümüş saati keşfettikten sonra hayatında tuhaf ve açıklanamaz olaylar yaşamaya başlar. Saatin üzerindeki tarih ve içindeki kan lekesi, onu geçmişin gizemli ve trajik bir olayına bağlar. Kondüktörün kayboluşunu araştırdıkça, bekçi kendisini tarihin karanlık bir köşesine çekilmiş hisseder. Tren sesleriyle yankılanan gecelerde, aynalar ona sadece bir yansıma değil, geçmişin hayaletlerini sunar. Her yeni günde, saatin sırları daha da derinleşir ve bekçi, bu gizemin ağırlığını taşımanın kolay olmayacağını anlar. Zaman, bekçinin üzerinde adeta bir yük haline gelir ve her tik tak, onu geçmişin gölgelerine biraz daha yaklaştırır.